Merhaba, 7 Kasım 2023 saat 04.27'de Merkür Neptün'de üçgen açı yapıyor. Merkür Neptün üçgen transiti yaratıcılığı, hayal gücünü, duyarlılığı ve maneviyatı harekete geçirir. İnce yazıları okumak ya da gerçekleri incelemek için iyi bir zaman olmasa da zihniniz fanteziler ya da belirsiz teoriler hayal etmeye hazırdır. Titreşimsel enerjiye karşı artan duyarlılığınız bu zamanı şiir, müzik ve dans gibi armoni içeren her şey üzerinde çalışmak için mükemmel bir zaman haline getiriyor. Dramatik oyunculuk ya başkalarıyla daha yakın ilişkide olmanızdan veya artan empatinizden faydalanacaktır. İletişim becerileriniz tehditkar olmayan, sevecen ve yumuşak bir etkiden yararlanır. Duygusal çekiciliğiniz nedeniyle de insanlar özellikle yüz yüze sizi dinlemek isteyeceklerdir. Duygularınız ince bir şekilde ayarlanmıştır. Böylece sözsüz düzeyde jestler, gözleriniz ve telepatik olarak da etkili bir şekilde iletişim kurabilirsiniz. Psişik yetenekleriniz gelişecek ve sezgileriniz güçlü ve doğru olacaktır. Sonsuz gerçekleri ve küçük ayrıntıları hatırlamak zorunda olmadığınız konular hakkında okumak için iyi bir zaman. Bu geçiş büyük resmi görmenize ve hissetmenize, ardından da bunu çekici ve anlaşılır terimlerle başkalarına aktarmanıza yardımcı olur. Soyut teoriler, siyaset veya din hakkında bir şeyler anlatabilirsiniz. Saat 18.43'te Ay Jüpiter ile üçgen açı yapıyor. Ay Jüpiter üçgen transiti iyi duygular, mutluluk, duygusal gelişim ve kendini anlama getirir. Duygularınızı sevdiklerinizle paylaşmanızı çok kolaylaştırır. İyi ruh haliniz ve artan popülerliğiniz bu dönemi sosyalleşmek için mükemmel bir zaman haline getirir. Daha rahat bir tutumda bu dönemi eğlence ve dinlence için iyi bir zaman haline getirecektir. Daha yaratıcı ve sezgisel olmalısınız. Kehanet niteliğinde rüyalar veya hisler yaşayabilirsiniz. Meditasyon, din veya ruhani uygulamalar bilinçaltı yeteneklerinizi geliştirmenize yardımcı olacaktır ve geleceğinize olan inancınızı da artıracaktır. Duygusal rahatlık ve destek ailenizden ve arkadaşlarınızdan gelebilir veya birileri duygusal destek için size gelebilirler. Yakın ilişkileriniz açıklığınızdan ve dürüstlüğünüzden faydalanacaktır.
Yeni ilişkiler mümkündür ve aynı samimi niteliklere dayanacaktır. Karşılıklı saygı ve anlayış çok başarılı kişisel ve iş ortaklıklarına yol açabilir. Artan cömertlik ve ahlak bu dönemi kendinizden daha az şanslı olanlara yardım etmek için ideal bir zaman haline getiriyor. Siz de cömertliği kendinize çekebilir. Seçtiğiniz amaç için geniş bir destek kazanabilir ve nüfuslu hatta ünlü kişilerin yardımını alabilirsiniz. Kamuoyu önündeki profiliniz kariyerinize yardımcı olabilecek bir yükseliş yaşayacak. Özellikle kadınlar, genellikle de belirli bir kadın hayatınızı güçlü bir şekilde etkileyecek diyorum ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.